Ekranları başında e, ve sosyal medya hesapları üzerinden bizleri dinleyen değerli vatandaşlarımız. Geride hüzünlü bıraktığımız Ramazan ayınızı maalesef alışageldiğimiz bayramlardan farklı olarak gönüllerde bir araya geldiğimiz geçmiş mübarek bayramınızı tebrik ediyorum. Ve ayrıca İslam beldelerinde maalesef Doğu Türkistan'da dahil olmak üzere birçok yerde devam eden bir zulüm ve böyle bir Ramazan ayını geride bıraktık. Bu vesileyle Ramazan ayınızı tebrik ediyorum. Oruçlarımızı Rabbim kabul buyursun. Allah hayırlı mübarek eylesin. Maalesef yine bugünlerde terörle başımız belada. Hakkari'de iki Mehmetçiğimizi, Diyarbakır'da bir polisimizi maalesef şehit olarak toprağa yine yolladık. Rabbim rahmet eylesin. Rabbim böyle olaylarla ülkemizi bir an önce karşılaştırmasın diye dua edelim. Bu arada Saadet Partimizin Yüksek İstişare Kurulu üyesi, Refah Partimizin Genel Başkanlığını yapmış çok değerli büyüğümüz Ahmet Tekdal ağabeyimizi Hakk'a uğurladık. Rabbim rahmetiyle muamelede buyursun. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a komşu eylesin. Bu davada ne kadar geçmişimiz varsa, başta merhum hocamızı, hocamız da dahil olmak üzere Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Rabbim komşu eylesin inşallah. Yine e, mevcut Adana'mızın ilçelerimizden, büyük ilçelerimizden Kozan'ımızın kurtuluşunun yüzüncü yıl dönümü dolayısıyla hem şehitlerimizi hem de gazilerimizi saygıyla, minnetle anıyoruz. Evet değerli arkadaşlar, bir Haziran itibarıyla normalleşme sürecini hep birlikte beraber yaşıyoruz. Hükümetimiz bu konuda gerekli açıklamaları yapmış bulunmaktadır.
Yeni normalleşme diye tarif edilen bir döneme giriyoruz. Ama biz şunu unutmayalım. Bizler inançlı insanlarız. Bizim için normalleşme, süreci farklı algılama diye bir tabir yok. Biz Batı'nın istediği, Siyonist, Siyonistlerin istediği tipte bir hayat tarzıyla e, İslam, Müslüman olanların hayat tarzını bir arada bulunduramayız. Bu vesileyle her ne kadar bundan önceki gibi bundan sonra olmayacak on bir Mart'tan öncesini ve bir Haziran'dan sonrasıyla birlikte yan yana koya, koymayanlar, biz bu tabiri de çok bu tabiri kabullenmiyoruz. Koronavirüsten dolayı hem hayatlarını kaybeden hem de şu anda hastanede yatan ne kadar hastamız varsa ölenlere rahmet diliyoruz. Hastalarımızda da acil şifalar Rabbimizden niyaz ediyoruz. Ama şurada bir kapalı kutu kaldı gibi, onların istediği gibi bir hayat, bizim istediğimiz hayat öyle bir hayat değil. Onu da ifade edelim. Kim? Büyük bir ihtimalle Batı ve Batı'nın Batı'yı esir alan yeni dünya sistemini kurmak isteyenler bir sistem kurmak istiyor. Biz bu sisteme kökten karşıyız. Ancak biz Müslümanlar olarak her türlü tedbirlerimizi de almakla mükellefiz. Bu bir sorumluluktur. Neslimizin korunması için, sağlığımızın korunması için. Evet, o yüzden birlikte beraber alınan kararlara uymak neticesinde sağlığımızı da toplumu da korumuş oluruz. Bu arada yine ikinci salgın diye bahsediliyor. Böyle bir tehlikenin olmaması için de biz tedbirlerimizi almaya devam edeceğiz. Bu arada bu süreç içerisinde başta herkesin üzerinde durduğu bir konu var. Sağlık Bakanlığı ile alakalı. Hem bakanın kendisi hem de bakanlıkta çalışanlar, sağlık personelimizle alakalı biz de teşekkürlerimizi iletiyoruz. Bilim Kurulu'na teşekkürlerimizi iletiyoruz. Ancak buradan Bilim Kurulu'na bir uyarı niyet e, mahiyetinde bizim inançlarımızla alakalı Bilim Kurulu'nun alacağı kararlar çok önemlidir. Biz Müslümanız. Müslüman gibi düşünerek toplumu dizayn edilirken veyahut da alınan kararlar uygulamaya konulurken inanç yapımız kesinlikle göz ardı edilmemeli. Bunu da bu aradan yetkililere iletmiş olalım.
Adana'mızda alınan koronavirüs tedbirleriyle alakalı bu kapsamda gerçekten Adana'mızda da güzel uygulamalar yapıldı. Vatandaşlarımızın büyük bir kısmı, emniyet camiamız bu konuda hassas davrandılar. Hem insanlarımıza zorluk çıkartmadılar, hem de vatandaşlarımız emniyet güçlerimize zorluk çıkartmadılar. Biz e, hasreten hepsine de ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Başta e, valimiz olmak üzere Adana'da bu tedbirleri alan ve uygulayanlara teşekkürlerimizi iletiyoruz burada. Değerli arkadaşlar, diğer bir konu e, ekonomiyle alakalı. Her ne kadar e, koronavirüs varken ekonomi konuşulmuyorsa da ama hayatımız devam ediyor. E, insanımızın geçim sıkıntısı e, biraz e, had safhaya ulaştı. Özellikle bu dönem ekonomiyle ilgili, ilgili olarak esnafımızın, çiftçimizin, tüccarımızın, sanayicimizin çektiği sıkıntıları biz her platformda Saadet Partisi olarak dile getiriyoruz. Bu vesileyle belki şimdi yine de dile getiriyoruz kısmen. Bu konuda özellikle mevcut iktidar sorumludur. Alınması gereken bütün tedbirleri almakla mükelleftir. Hiç muhalefetin burada suçlanması söz konusu olamaz. Bütün yetkili ve etkili şahsiyetler, sorumlu olan kimler varsa elinden ne geliyorsa yapmak zorundadırlar. Çünkü sokağa çıkma yasağı ekonomimizi çok etkiliyorsa da biz e, Müslümanlar olarak, özellikle Türk milleti olarak bu kararları hep birlikte beraber uyuyoruz. Ama üretimle alakalı özellikle neler yapılması gerekiyorsa, iktidarın alması gereken bütün tedbirleri hassaten en ince noktasına kadar araştırarak, yerinde inceleyerek bölge bölge bu tedbirleri almak zorundadırlar. Gerekiyorsa her türlü destek ve paketler açıklanmak zorundadır. Bunu da buradan e, iletmiş olalım yetkililerimize. Özellikle faiz konusunda, ekonomimizin belini kıran faiz konusunda e, çok daha farklı çalışmalar yapılması lazım. Esnaflarımız desteklenmesi lazım. Özellikle bu dönem içerisinde esnaflarımızda iş yerlerini açmayan, işletmelerini kapalı tutan, evinin geçim sıkıntısı olan, masraflarını karşılamayacak derecede sıkıntıları olan kişilerin mutlaka ve mutlaka hükümet tarafından desteklenmesi yerinde doğru olan bir karar olacaktır.
Bu arada tabii yine ekonomiyle alakalı işsizlik meselesi. İşsizlik meselesi bugünün problemi değil. Ama dünün de problemi, bugünün de yarın da problemi olacaktır. Bu vesileyle mevcut iktidar e, elinden gelen gayretleri bu noktada göstermek zorundadır. Biz esnafımızın eski halini yakalayamayacağını biliyoruz. Sanayicimizin de bu konuda yakalayamayacağını biliyoruz. Özellikle hizmet sektöründe çalışanlar, turizmde, otelcilikte, lokantacılıkta, kafelerde işte işsizliğin önlenmesiyle alakalı eski durumun olmayacağını biliyoruz. Ama şunu da biliyoruz ki bu millet isterse çok şeyi halleder. Yeter ki iktidar muhalefet ve ayrıştırıcı dil kullanmasın, birleştirici, birliğin ve beraberliğin adresi olursa birçok şeyi aşacağımıza inanıyorum Saadet Partisi olarak. Bütün bunları biz dikkate aldığımız zaman işsizlikle alakalı korkunç bir seviyeye çıktığını biliyoruz. Hatırlatmakta fayda var. Bugün Türkiye'de yaklaşık on milyona yakın işsizimiz var. Bunu e, iktidar kendi kendileri de bu meselenin on milyon işsizin olduğunu biliyorlar. Ama işsizlik parası olarak verilen dört yüz liralar, beş yüz liralar, gayet o arkadaşımız bir iş bulursa, sigortalı bir iş, bu kesiliyor. Şimdi bir arkadaşımız sigortalı iş bulunca hemen bütün e, ekonomisi düzelmiyor. Onun belli bir süre ister. Borcu vardır, harcı vardır. Bunu anlamak lazım. Yani borçlu olan insan bunu anlar, işsiz olan insan bunu anlar. Bu vesileyle özellikle hükümetimiz, yani AK Parti iktidarı yerelde bütün bunların verilerini toplayıp yukarıya taşımak ve burada bunlara çözüm bulmak zorundadırlar. Şimdi esnaf hükümetin gündeminde mi? Sanayici gündeminde mi? Ekonomi düze çıkma ihtimali, ekonomimizin düze çıkma ihtimali bütün bu az önce saydığımız sanayiciyle, esnafıyla, memuruyla, işsizliğiyle bunların düzelmesiyle birlikte beraber olacak. Tarımda alacağımız tedbirler, hayvancılıkta alacağımız tedbirler, onların üretimiyle alakalı işsizliği azaltacağı için mutlaka bu noktada mevcut iktidar bakanlarıyla birlikte topyekün. Çünkü yirmi yıldır iktidarda bulunan mevcut iktidar bu işi mutlaka çözmek zorundadır. Biz buradan arkadaş olarak, bir kardeş olarak ifade ediyoruz. Bu ifadelerimizde e, alınırsa, dinlenirse isabetli olacağı kanaatindeyiz. Ülkemiz kazanırız, biz kazanırız. Özellikle bölgesel tarım politikaları mutlaka ayağa kaldırılmalı. Yine ürün bazında ayrı ayrı politikalar oluşturulmalı. Akdeniz bölgemiz için özellikle pamuk politikası mutlaka yine e, masaya yatırılmalı. Buğday politikası şu anda onu te- teşekkür ederiz. Buğdayla alakalı çiftçimiz şu anda bu konuda herhalde mağdur değil diye düşünüyorum. Sebze ve meyve üreticileriyle alakalı e, radikal tedbirlerin alınıp koronavirüs gibi Allah muhafaza böyle olaylar oluşmadan önce tedbirler alınır da temeli sağlam olursa birçok şeyin üstesinden hep birlikte beraber geliriz. Biz özellikle e, bakanlıkların kendilerine düşen görevleriyle alakalı e, ayrı ayrı politikalar geliştirme ihtiyaçları vardır. Biz, e, şunu da ifade edelim. Anadolu'muzun yaklaşık arazilerimizin yüzde onu ekilmiyor. Yüzde onu hiç ekilmiyor. Bunlara mutlaka gündeme alınması lazım. Ee, şartları masaya yatırılıp nasıl daha faydalı hale getirilir, bu konunun gündeme getirilip çözülmesinde fayda vardır. Bugünlerde ekonomiyle alakalı yatıyoruz, kalkıyoruz. Tabii insanların birinci derece sağlığı önemli. İkinci derecede ekonomi. Sağlığınız iyidir ama eve gelmişsiniz, elinizde poşet yok. Evde acaba evdeki hanım sizi rahat bırakacak mı? Çocuk rahat bırakacak mı? Onun için ekonomi mutlaka e, alım gücü insanımızın artırılmalı. Bu vesileyle bu konuda çok söz söylenebilir ama icraat makamında olanların e, çok daha hassas olması lazım. E, bölgelerdeki çalışmaları yapması lazım. Yerinden yerinde görüp rapor edip Ankara'ya taşıması lazım. Anadolu'muzun, yani Anadolu'daki ülkemizdeki iktidarların en büyük problemi e, yereldeki birçok mesele Ankara'ya taşınıp orada tartışılıyor olmaması. Bizim kanaatimiz böyle Saadet Partisi olarak. Değerli arkadaşlar, değerli vatandaşlarımız, değinmek istediğim diğer bir konu, özellikle bugünlerde Amerika'da işte bir George Floyd'un bir polis memuru tarafından işte vahşice öldürülmüş olması.
Ve Amerika'da bugün e, çok kısa zaman içerisinde nasıl karıştığını hep birlikte beraber gördük. Tabii biz Türk milleti olarak A B D, de A B D'ye karşıyız. Aslında A B D'deki insanlara, vatandaşlara karşı değiliz. A B D'nin Siyonizme olan katkısına karşıyız. A B D'nin diğer ülkeleri sömürmesine biz karşıyız. Siyasetine karşıyız. İstilasına karşıyız. İslam ülkeleri üzerindeki hegemonyasına karşıyız. Öldürdüğü insanları öldürmesine karşıyız. Bölgedeki e, İsrail devletini savunmasına karşıyız. Onların yayılmacı politikalarına karşıyız. Ama bu olay, Amerika'daki bu olay şunu gösteriyor özellikle. Koronavirüs sonrası popülist söylemlere karşı daha sert tepkiler gösteriliyor. Gösteriyorlar. Bu hiç kimse ayrımcılığa tabi tutulmak istemiyor. Biz vatandaşlar öyle düşünüyoruz. Amerika'da da böyledir. Kimlik siyasetine hep birlikte karşı çıkıyoruz. Dünya bu haksızlık ve hukuksuzluğa karşı düne göre daha ne? Daha hassas davranıyor. Bu insanımızın biraz daha uyandığını, biraz daha bu konuda hassas hale geldiğini gösteriyor. A B D yani Amerika yirminci asırda gücünü e, kullanarak birçok ülkeyi sömürüyor. Hakeza Avrupa da sömürüyor. Ama özellikle biz hani halk arasında deriz ya, işte Amerika batsın gitsin. Evet, bu sistemin batmasını istiyoruz. Yoksa A B D halkının, masum halkının yanındayız. Bunu da e, Saadet Partisi olarak bu şekilde dile getirmiş olalım. Değerli arkadaşlar, belki e, konumuz değil ama e, günümüzün konusu ama çok da çok üzerine durulması gerekiyor. Bu konu nedir diyecek olursanız, bir ülke dört ayak üzerinde yükselir. Bunlardan biri adalettir. Diğeri hürriyettir. Diğeri emniyettir. Emniyet. Diğeri de mülkiyet hakkı. Eğer bunlardan birisi aksıyorsa büyük problem var demektir. Onun için hele hele ülkemizde adalet mekanizmasının çok güzel işlemesi, işletilmesi ve bu konu üzerinde Adalet Bakanlığımız başta olmak üzere hükümetimiz, Sayın Cumhurbaşkanımız hassasiyetle, adil bir şekilde ayrım yapmadan durmak zorunluluğu vardır. Biz buradan uyarıyoruz sadece. Çünkü şunu biliyoruz. Herkes yaptıklarının karşılığını Allah katında görecek. Hesabı ödenecek. Biz de yaptıklarımızın yapmadık ödeyeceğiz. Onun için kardeşlik görevimizi yapmaya çalışıyoruz. Bu vesileyle Amerika'da yaşanan bu olumsuzluklardan da bütün dünya olarak, ülkemiz olarak dersler çıkartmak ve almak zorundayız. Bu vesileyle siyaset dilini inşa ederken, kullanırken mutlaka ve mutlaka şunu unutmamamız lazım. Dilimizi kardeş dili olarak lanse etmeliyiz. Birbirimizi birbirimize bağlayan dili kullanmalıyız. Ötekileştirmeden konuşmalarımızı, dertlerimizi anlatmalıyız. Sevmiyorsak da ötekileştirerek değil ama onun fikirlerini sevmeyelim. Kişilik olarak onu sevmeye devam edelim. Adaletten de ayrılmayalım diye bir uyarı buradan yapıyoruz. Evet değerli arkadaşlar, buradan bu salgından dersler çıkardığınızı, çıkardığımızı bu topluma hep birlikte göstermeliyiz. Algılarla artık yönetilmemeliyiz. Algılarla yönetmeyi bırakmalıyız. Milletimizin problemlerine, sorunlarına odaklanmalıyız. Ay sonunu düşünen, faturalarını düşünen, ödemelerini düşünen, üç beş kuruş daha ucuza ürün bulmak için market market, pazar pazar e, dolaşan, mekik de okuyan insanları düşünmeliyiz. Aç, açılan bu kredilerle alakalı bunların karşılıksız verilmediğini biliyoruz. Ee, tekrar bunlar geri ödenecek. Ama üretime değer verirsek, insanların alım gücünü artırırsak kredileri de bu insanlarımız geriye öderler sağlıklı bir şekilde. Son olarak da kısaca şunu da ifade edelim değerli arkadaşlar. İnsanlarımızın güven ortamına ihtiyacı var. Gençlerimizin güvene ihtiyacı var. İnsanlarımızı kamplaştırmaktan vazgeçmeliyiz. Siyaset dilimizi yumuşatmalıyız. Kardeşlik dilini kullanmalıyız. Ve de bu ülke hepimizin diyoruz. Ee, siyaset kimlikleri üzerinden siyaset yapmayalım. Kimliklerimiz üzerinden siyaset yapmayalım.
Ötekileştirmeyelim. Bunu sık sık tekrar ediyoruz. Etmekte zorundayız. Bu uyarı görevini biz Saadet Partisi olarak yapmak zorundayız. Bu arada bizi hem ekranları başında hem de sosyal medya hesapları üzerinden dinleme nezaketinde bulunan bütün değerli vatandaşlarımıza, ayrıca basın mensuplarımıza teşekkür ediyoruz. Bu zor günlerin geçeceğine inanıyoruz. Allah'tan dileğimiz ve yardımımız şudur. Aziz milletimiz bu tür olayları inşallah Allah'ın yardımıyla kısa sürede atlatacaktır. Bu vesileyle sevgi, muhabbetle sizleri selamlıyorum. Allah'ın selamı üzerinize olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.